Ali CANDAN. Ali Bey, siz Hollanda'da yaşıyorsunuz galiba.
Ederim hocam.
Biz Ali Candan'ı tanımak istiyoruz. Ali CANDAN kimdir? Nerede dünyaya gelmiştir? Çocukluğu nerede geçmiştir?
Konya'nın Ahırlı kasabasında 1959'da dünyaya gelmişim. Evet.
Yani o aradaki 7-8 sene boyunca babayla birlikteydiniz herhalde, değil mi?
Yok yok. O hala Hollanda'daydı o zamanlar. O ayrı mı?
Türkiye'den evlendiniz, eşinizi Türkiye'den götürdünüz, oradan mı evlendiniz?
Yok. O zamanlar bir evin bir olunca bir şey olacak diye çok korkarlardı.
Korkarlar. Emanet de tabii, emanet de olunca.
Ha, emanet de tabii.
Yani Ramazan Candan'ın, babanızın çizgisi hiç değişmedi mi?
Asmalar vardı vesaire vardı. Ayvalar vardı. Her geldiğim sene bir şey kaybolduğunu hissediyordum. Her geldiğimde bir şey kaybolduğunu. Ama hala
Severlerdi de hissettirmezlerdi. Yani benim annem de çok derdi yani.
ya sevmez mi insan atası, ana atası. Hocam düşünebiliyor musun? O zamanlar cenaze fonu vesaire yok. Perişan olacak.